İyi, şu ana kadar ölmedin lan, helal olsun Esra. Ölmedin şu ana kadar. İyi gidiyorsun.
Çünkü adam yok.
Aa bo, bo
Smoke weed every day.
Selamlar sayılarına, bugün sizlerle beraber kardeşime, sekiz yaşındaki kardeşime P U B G Mobile oynatıyorum attığında arkadaşlar video çıkıyorum. Esra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu oyunu daha önceden oynadın mı hiç?
Yok.
Videodan önce de hiç oynattırmadım. Kulaklık takmak istiyor musun? İstemiyordun herhalde.
Ben nereye gidiyorum?
Bak şu mikrofona değme, tamam mı? Yoksa ses çıkar o zaman.
Ben biri beni dövüyor.
Şu anda daha, daha oyun başlamadı, tamam mı? Daha oyun başlamadı.
O eğilmeyi öğrendi.
Biraz elini ısınsın, tamam mı? Elini ısınsın. Ben senin adamların olmadığı yere doğru atlattıracağım, tamam mı? Hemen ölmemen için. Tamam mı?
Şunları nereden dövüyor?
Bak şu mikrofona dokunma. Nereye doğru atlattırsak ha, her türlü öleceksin ilk başta. Az önce bundan önce bir tane çektik. Video iki dakika oldu. Atladığı anda öldü. Silah buldu, sıktı sıktı öldüremedi. Sonra onu öldürdü işte. Buradan
Hayır, beni kim öldürdü?
ne bileyim bir tane kızan öldürdü. Ne bileyim ben hangisi öldürdü.
Orayı indirme, orada gene vardı.
Ya her yer, her yerde adam var, her yerde.
Ben ben ya.
Tamam al al al. Dokunmuyor. Bak şuna basacaksın, şuna daha hızlı inmek. Bas. Kulaklık takmak istiyor musun?
Yok.
Al al.
Yok yok.
Tamam tak tak.
İneceğim hadi be.
Bak şuradaki sağ binaya doğruyum bak.
Nasıl?
Ev var orada, oraya doğruyum. Yola doğru atlarsan direkt ölürsün zaten. Bundan önce de videoda mikrofona değmiş durmuş, hep iki dakika boyunca tut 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 diye ses çıkmış.
Şuraya atlayayım.
Dur indireyim hemen, indireyim ya. Bak şöyle yapacağım, tamam mı?
Araba var.
Arabayı binme hemen, senin şu anda silah bulman lazım bak. Tamam mı? Hatta dur senin için. Buradan bir şey çıkacak gibi gözükmüyor ama.
İndirdim.
Çanta çık. İyi. Adamla yeter bu. Tüfek yeter. Çantayı da aldım. Tamam. Bundan sonra özgürsün.
Hmm,
Ben sana adamın geldiği yeri söyleyeceğim, tamam mı? Ben sana adamın geldiği yerleri söyleyeceğim.
Buna bir daha basınca böyle oluyor.
Aynen. O scope oluyor. Yani dürbün açmış oluyor. Şu an neredeyiz? Tamam.
Bir aracı alıyor al.
Ha, hızlı koşmak için de şuna basıyorsun. Elini elini böyle koyuyor.
<laughs>
Tamam ben ben ona basarım. Sen çıkar, ben ona basarım, tamam. Şimdi nereye doğru gitmek istiyorsunuz efendim?
Ee, haritaya bakacağım.
Ah, harita. Şu an senin şuraya doğru.
Hmm, şuraya.
Aa, o çok yer var oraya doğru. İyi, şu ana kadar ölmedin lan, helal olsun Esra. Ölmedin şu ana kadar. İyi gidiyorsun.
Çünkü adam yok.
Ama bo bo boştan yere sıkma, tamam mı? Mermi az çünkü.
Kaçı var?
on bir tane. Şuradaki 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 eve doğru git.
Birisini harcadım ama yani.
Şuradaki eve doğru git. Adam yok gibi gözüküyor şu anda. Arkadaşlar şu ana kadar video izleyenler ne yapsınlar şu ana kadar?
Tarasak mı?
Ben söyleyeyim.
Like atsınlar.
Like atsınlar, evet.
Ben öyle.
Esra bunu ilk defa oynuyorsun değil mi bu oyunu? Esra.
Evet.
Esra.
Evet.
Bundan önce C S G O oynuyordun değil mi?
Evet.
Hani şöyle vuruyordum ya adamlara.
E.
Bir şey çıkmadı senin. Neyse tabanca da.
A.
Tamam çık şimdi. Pencereden çıkabiliyorum da neyse onu boş ver şu anda.
Bu.
Lan. Bu
İyi tamam, ikinciye geç.
lan iki tane aynı silahtan iki tane mi aldım?
Aynı ama olsun bak. yirmi tane mermin oldu şu anda. Diğerinde de.
Bu yirmi iki, o da on, on.
Hatta şöyle bir şey yapabiliriz, ver.
Ben.
Bak. Tamam. Tabanca mı kullanmak istiyorsun, pompalı?
Tabanca.
Al.
Tabanca vurabiliyor mu uzaktan?
Yani çok uzağa vuramıyor ama vuruyor genelde.
O zaman şey olsun.
İyi lan, şu ana kadar gene ölmedin lan. yetmiş sekiz kişi var. Şu evlere doğru git bakayım.
Evlere.
Burada adam var gibi miydi? Yok.
Öbürünü al bir.
Ha?
Öbürünü al.
Aldım. Ben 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 basarım. Shift'e basmak için şöyle bir şeyler yapıyorum. Tamam, ben hızlı koşuyorum. Şu anda yetmiş dört kişi kaldı Esra. yüz kişiden yetmiş dört kişi kaldı. Mutlu musun? Daha ölmedin ama adam da öldüremedin.
Uyarı.
Şu evlere gidelim bakalım, güzel bir şeyler çıkacak mı?
Vurayım mı? Tarayayım mı?
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler yeni kamera bakın. Yeni kamera mis gibi sizler için. Aa, adam adam buraya gelmiş demek ki. Çünkü neden? Kapı açık değil mi? Adam buralarda üst katta olabilir mesela. Tamam, gitmiş demek ki. Ben orada bir tane adam görmüş gibiydim.
Şurada bir tane silah var.
Bak, adam buraya da gelmiş. Loot'unu almış gitmiş hemen. Kapıyı da açık bırakmış. Babasının evi sanki. Kesin bak bu adam. Bu adam içime doğdu bakın şurada. Bu adam içime doğdu burada. Git oraya bakalım bir doğru. yetmiş kişi kaldı Esra. Şu ana kadar otuz kişi öldü be.
Şuna basıp hızlı gitmeye.
Tamam, ben bastım. Bu adam bak orada olabilir bence. İçime doğdu. Çünkü kapıları açık bırakmış. Buraya yakında bu ev var. Değil mi Esra?
Sen niye içime doğdu diyorsun?
Yani his.
Dur bırak.
Bak skopu açıp durma bak. Hızlı koşamazsın. Git bakayım. altmış yedi kişi kaldı. Esra muhteşem oynuyorsun ya, professional. İyi, yeleği de buldun, güzel. İlerle bakalım şu an. Safe'deyiz, tamam, sıkıntı yok. Bak sarı ok var haritada, oraya doğru git, tamam mı? Ya düz gideceğim. Dur, hızlı koşmaya basayım.
Şimdi. Ha şurada ev var.
Esra bir kişi vur artık ya.
E, e, önüme bir tane kedi çıkmıyor ki.
Çıksa öleceksin. Çıksa öleceksin zaten.
Hızlı git.
Bak şurada araba var bir tane herhalde. Araba motor mu ne? Aynen düz orada, düz orada bak. Git ona bin sen, tamam mı?
Nerede lan? Ha ha gördüm gördüm.
Ulan sen benden daha körsün be.
Sen benden görsün. Aha şurada.
Ha, buraya sık ama. Aa, adam var bak, onun arkasına doğru adam gidiyor. Vur onu.
Ha.
Dur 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 bak, götürüyorum sen onu doğru. Aa, şu an onlar seni gördü bak, öleceksin şu anda.
Arkadan da adam geliyor.
Ölürsem,
Heh.
ölürsem senin suçun. Bir de ben oynadım, kendisi oynuyor.
Şuradan da senin ölmemen için bunlar, ölmemen için.
Aha silahımızın.
Tamam, bundan sonra sen devam et. Bak, İkisini al.
Arkamızda var mı?
Var var, arkanda çok var. Ama pompalıyla alamazsın. Git bakayım onlara doğru. Adamların lootunu alsaydın, silahları iyi gibiydi. Bak hemen taşın orada var. Taşın orada var. Taşın orada var. Taşın orada var bak.
Ben bunu da vuramıyorum ya.
Ölme ölme, bekle mermininle. Git bakayım, git. Vurma, daha sıkma, adamı görmeden sıkma bak. Çıkar scope'tan, gerek yok şu anda.
Şurada adam mı var?
Lan taşın orada, taşın orada adamı o vurdu. Lan şu taşın orada, şu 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 lan. Git ona doğru bak şurada. Lan scope açmana gerek yok diyorum.
Ya bir sus!
Scope'a öleceksin.
Şurada adam var.
Motor o. Üf, eğime bakın be. Al lan, vur onu, vur onu helalsın lan, vur onu helalsın. Taşın arkasına doğru saklan. Çık vur, çık vur, çık vur.
Nerede?
Arkandan geldi senin, arkandan, arkandan.
Ya, ya ben buraya buraya.
Arkandan geldi, arkandan diyorum, sen hala oraya doğru bakıyorsun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldi. Muhteşem bir içerik. Tabii ki de özgün bir içerik. Videoyu buraya kadar izleyen like ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok güzel oynadın Emre Sıra. Zaten iki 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 onu da ben aldım. Diğer görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.